Merhabalar, bugün sizlerle herkesin ezberlediği ama kimsenin nereden geldiğini bilmediği birden n'ye kadar olan sayıların toplamı olan n çarpı n artı bir bölü iki formülünü birlikte ispatlayacağız. Bunun için iki tane yol kullanacağız. Bunlardan ilk ile başlayalım. Yazalım. bir artı iki artı üç artı dört artı nokta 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 n eksi bir artı n gibi yazdık. Ve bu sayıların toplamının sonucuna biz bir s diyelim. Bu sayıların toplamının sonucu bir s sayısı olsun. Peki ya bu s toplamını tersten ağrı yazarsak bir şey fark eder mi? N'den bire doğru yazsak n artı n eksi bir artı n eksi iki artı nokta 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 artı üç artı iki artı bir diye yazsak sonuç değişir mi? Sadece tersten yazdık. Hiçbir şey değişmedi. Şimdi bu iki ifadeyi taraf tarafı toplarsak eşitliğin sol tarafı ne olur? iki s. Sağ tarafını her terimi sırayla topladığımızda ilk terimleri topladığımızda ne oldu? N artı bir. İkinci terimleri topladığımızda sonuç ne oldu? Yine n eksi bir artı ikiden n artı bir geldi. Peki üçüncü terimleri topladığımızda yine n eksi iki artı üçten yine n artı bir geldi. Hepsini böyle böyle topladığımızda hepsinin sonucu n artı bir gelecek. Sonuncu da, sondan bir önceki de, ondan önceki de hepsi de n artı bir gelecek. Peki ya burada kaç tane n artı bir var? Bizde kaç tane sayı vardı? N tane terim vardı. Peki ya n tane aynı terimin toplamının sonucunu biz nasıl yazıyorduk? N çarpı n artı bir diye yazarız. Peki ya bunun sonucu yine neye eşitti? iki s'e eşitti. S'i biz bulmaya çalışıyoruz. S'i yalnız bıraktığımızda her tarafı ikiye böldüğümüzde bunların sonucu n çarpı n artı bir bölü iki gelir. Peki ya ikinci yol? Yine bir. Biz sayılarımızı yazalım. bir artı iki artı üç artı nokta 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 n eksi iki artı n eksi bir artı n diye yazdık. Bu sayıları bir baştan bir sondan alarak toplarsak bu sefer n artı bir gelir. Birinci, ikinci ile sondan birinciyi toplarsak n eksi bir artı iki yine N artı bir gelir. Üçüncü ile sondan üçüncüyü alırsak yine n artı bir gelir. Hepsinin sonucunu tek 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 aldığımızda hepsinin sonucu n artı bir gelir. Peki ya kaç tane n artı bir var burada? Toplam kaç tane terimimiz vardı? N tane terim vardı. Peki ya hepsini ikili aldığımızda kaç tane ikilimiz oldu? N bölü iki tane terim oldu yine. Kaç taneymiş? N bölü iki taneymiş. Bunların sonucu kaç olacak? N bölü iki çarpı n artı bir gelecek. Yine düzgün bir şekilde yazarsak n çarpı n artı bir bölü iki gelir ve iki yoldan ispatımız tamamlanmış olur. Herkese iyi günler diliyorum.